Hoş geldiniz. Bugün Kehf suresindeki o meşhur dört hikayeye e, daha yakından bakacağız. Elimizdeki kaynak bu surenin mealini ve tefsirlerini, yani derin yorumlarını güzelce incelemiş. Amacımız bu kadim bilgelikten günümüze, hani bugünün hayatına dair neler çıkarabiliriz onu keşfetmek.
Evet, çok temel konular aslında. Yani iman, mal mülk, ilim ve güç. Hayatın tam merkezinde duran, hepimizi bir şekilde sınayan meseleler. Bakalım bu hikayeler bize bugün neler fısıldıyor.
İlk durağımız Ashab-ı Kehf, yani mağara arkadaşları. İnançları yüzünden e, baskı görüp kaçan bir grup genç mağaraya sığınıyorlar. Oldukça çarpıcı bir başlangıç. Sonra ne oluyor peki?
Şöyle ki Allah onları orada, hani düş dünyadan tamamen kopuk bir şekilde uzun yıllar süren bir uykuya yatırıyor. Mucizevi bir durum aslında. Uyandıklarındaysa zamanın nasıl geçtiğini, ne kadar değiştiğini fark etmiyorlar bile. Bu imanı korumanın ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Zamanın, mekanın kontrolünün Allah'ta olduğunu. Bir de tabii onun vaadinin hak olduğunu.
Ölümden sonra dirilişe de bir işaret sanki.
Kesinlikle, kesinlikle. Tefsirlerde bu yönü çok vurgulanır. Yani hem imanı koruma hem de ahirete iman meselesi iç içe geçmiş durumda.
Peki insan düşünüyor tabii, yani biz olsak inancımız için her şeyi bırakıp bir mağaraya sığınma cesaretini gösterebilir miydik? Bu kıssa hani günümüzde inancımızı yaşarken karşılaştığımız zorluklar için nasıl bir ışık tutuyor sizce?
Şöyle bir şey var, o dönemin zulmü çok açık. Ama günümüzde de inancı yaşamanın farklı zorlukları var, değil mi? Belki daha dolaylı, daha ince. İşte bu kıssa o zorluklar karşısında Allah'a sığınmanın, ona güvenmenin önemini hatırlatıyor. Direniş göstermeyi.
Anladım. Şimdi ikinci hikayeye geçelim. Varlıkla sınanan adam, iki bahçe sahibi. Çok güzel bahçeleri var, zengin ama galiba biraz şımarıyor değil mi? Malıyla övünüp Allah'ı unutuyor.
Aynen öyle. Hatta sadece övünmekle kalmıyor, fakir ama inançlı arkadaşını küçümsüyor. Her şey benim başarım, benim gücüm diyor adeta. Ama sonra ne oluyor? Bir afetle o güzelim bahçeler, bütün serveti yok olup gidiyor.
Çok ani ve yıkıcı bir son.
Evet, bu da bize dünya malının ne kadar geçici olduğunu, yani bir anda elden gidebileceğini gösteriyor. Ve tabii gururun, kibrin insanın nasıl felakete sürükleyebileceğini. Asıl zenginlik işte o noktada anlaşılıyor ki şükürde ve tevazuda, alçak gönüllü olmakta.
Günümüz materyalist dünyasında bu mesaj çok daha önemli sanki, ne dersiniz? Her şey sahip olmak üzerine kurulu gibi.
Kesinlikle.
Tam da bu noktaya dokunuyor. Yani sahip olduklarımız bizi Yaradan'dan uzaklaştırmamalı. Asıl zenginlik başka yerde, şükretmekte.
Sıradaki hikaye belki de en gizemlisi. Hazreti Musa ve Hızır olarak bilinen bilge kişi arasındaki yolculuk. İlim ve sabır sınavı. Hazreti Musa ilim öğrenmek istiyor ama şart ağır. Sabretmek ve soru sormamak. Zor iş.
Hem de nasıl? Yolculukta Hızır'ın yaptıkları ilk bakışta çok tuhaf. Yani sağlam gemiyi deliyor, masum gibi görünen bir çocuğu öldürüyor, bir de yıkılmak üzere olan duvarı düzeltiyor, hem de karşılıksız. Musa peygamber dayanamayıp soruyor tabii. Neden diyor? Sabrı taşıyor.
Ee, peki sonunda ne oluyor? Anlaşılıyor mu bu işlerin hikmeti?
Anlaşılıyor, Hızır açıklıyor. Gemiyi deldim çünkü ileride gaspçı bir kral sağlam gemilere el koyacaktı, onu korudum diyor. Çocuk ise büyüyünce ailesine çok büyük kötülük yapacaktı. Duvarın altında da yetim çocuklara ait bir hazine vardı, onu korumak için düzelttim diyor. Yani bizim göremediğimiz bir arka plan var olaylarda.
İnanılmaz. Demek ki bizim aklımız sınırlı. Olayların görünen yüzünün ardında bizim kavrayamadığımız ilahi bir plan, bir hikmet olabiliyor. Bazen kötü gibi görünen şeylerin ardında aslında hayırlar gizli.
Tam olarak bu. İşte bu yüzden başımıza gelen anlam veremediğimiz zorluklara karşı sabretmek ve Allah'a teslim olmak gerekiyor. İlahi hikmete güvenmek.
Çok derin bir mesaj. Ve son hikayemiz Zülkarneyn, güç ve adalet sınavı. Doğudan batıya seferler düzenleyen, çok büyük güce sahip ama aynı zamanda çok adil bir hükümdar.
Evet, Zülkarneyn gücünü hep iyilik ve adalet için kullanıyor. Özellikle o Yecuc ve Mecuc meselesi var ya, hani bozgunculuk yapan kavimler, onlara karşı halkın da yardımıyla demir ve bakır kullanarak aşılmaz bir set inşa ediyor. Ama bunu yaparken halktan bir ücret talep etmiyor.
Gücünü kötüye kullanmıyor yani. Bir de sanırım bu gücün Allah'tan geldiğini hiç unutmuyor, değil mi?
Kesinlikle. En önemlisi de bu belki. Yaptığı o devasa set için bile bu Rabbimin bir rahmetidir. Rabbimin vaadi gelince onu yerle bir eder. Yani gücün asıl sahibini biliyor. Bu da bize şunu gösteriyor. Güç ancak adaletle ve Allah'a bağlılıkla birleştiğinde anlamlı ve kalıcı oluyor. Liderliğin sorumluluğu büyük.
Fitneye, bozgunculuğa karşı durmak da önemli bir mesaj burada sanırım.
Elbette gücü toplumu korumak ve ıslah etmek için kullanmak. Zülkarneyn bunun en güzel örneklerinden.
İşte Kehf suresindeki bu dört büyük hikaye, İmanı korumak, dünya malına aldanmamak, olayların ardındaki hikmete teslim olmak ve gücü adaletle kullanmak. Sanki hayat yolculuğumuzdaki temel dönemeçler, temel sınavlar bunlar.
Aynen öyle. Bu sure adeta bu sınavlarla nasıl başa çıkacağımıza dair bir rehber gibi. İnsanın imanla, malla, ilimle ve güçle olan o çetin imtihanını gözler önüne seriyor.
Peki, şöyle bir düşünelim. Bu hikayelerden çıkardığımız dersler acaba kendi hayatımızdaki hangi anlarda bize yol gösterebilir? Hangi zorlukta Ashab-ı Kehf'in imanını, hangi hırslı anda bahçe sahibinin sonunu, hangi sabırsızlık anında Musa'nın yolculuğunu, hangi güç anında Zülkarneyn'in adaletini hatırlamalıyız? Üzerine düşünmeye değer gerçekten. Tekrar görüşmek üzere.